3800 hektarlık bir alanımız maalesef yok oldu. Yani çok acı bir tablo bu. Oradaki yalnızca çok şükür bir insani can kaybımız olmadı ama o ormanlarda yaşayan hayvanlarımız da bir candır ve bizlere emanettir. Maalesef birçoğunu kaybettik. 12 tane küçükbaş hayvanımızı kaybettik orada. 4 tane köyü boşaltmak zorunda kaldık. Bir tane köyümüz komple yandı. Ve İtfaiye Daire Başkanımızın söylediği bir sigara izmaritinden tutuşan anızlardan kaynaklandığını söylüyor.
Öyle miymiş gerçekten?
Bu çok acı bir tablo. Çünkü evet, yangınla mücadele edeceğiz. Çünkü iklim değişiklikleri, havaların bu kadar ısınması yangına sebebiyet veren bir unsur. Ama asıl sebebiyet veren unsurlar maalesef bizleriz. Oradaki cam kırıkları, sigara izmariti atıkları ve ot anız yangınları maalesef yangınlarımıza sebep oluyor. Geçen yılla bu yıl ayını karşılaştığında tam 2,5 kat yangın sayısı.
Eyvah eyvah.
Ben buradan tekrardan vatandaşlarımıza bu konuda duyarlılığa davet ediyorum. Onlar bizim yarınlarımız. Biz suyumuzu nasıl yarınlara bırakacaksak bu yeşil ormanlarımızı da yarınlara bırakmak zorundayız.
Bence de.
Ve bunları korumak adına gerekli olan tüm uyarıları her yerde yapıyorum. Ama vatandaşlarımızı da bizimle birlikte hareket etmeye tekrar davet ediyorum. Bu konuda fahri itfaiyecilik eğitimleri başlatıyoruz. Bugün yine tekrardan onun bir masaya yatırdık. Artık köylerimizde fahri itfaiyecilerimiz olacak. Ve yangın ilk çıktığı anda itfaiye yangına müdahale edebilmek adına itfaiye ekiplerimiz onlara bu eğitimleri verecekler.
Bilgi ve birikimleri olacak. Nereden başlayacaklarını.
Tabii kendilerine fahri itfaiyecilik belgesi vereceğim. Kendilerine ayrı bir kıyafet vereceğim. Ve şunu gördüm orada, jandarma ekiplerimiz vatandaşlarımıza zarar gelmesin diye yangın bölgesine salmıyordu vatandaşlarımız. Ama dışarıdan gelen ekipler o ormana nereden girileceğini bilmiyorlar. Oradaki köydeki vatandaşlarımız biliyor.
Çok doğru bir karar.
Evet, bu vatandaşlarımızı yangın eğitimini aldıktan sonra ilk müdahalede en acil çözüm noktasında kendilerinden destek isteyeceğiz. Ve bu eğitimlerini daire başkanımızın önderliğinde artık köy köy başlıyoruz. Daha sonra suda çok büyük sıkıntılar çektik. Gördes'te su bitti.
Değil mi?
Yaklaşık 13 tane tankerimiz gece gündüz demeden su taşıdılar. Ve bu suda yangına ilk müdahale için taral dolum istasyonlarımız var. Yangın olmadığı anda zirai ilaçlar için kullanıyor çiftçilerimiz, oradaki üreticiler. Bu tarım dolum istasyonlarını özellikle ormanlık köylerin hepsini yapıyoruz şu anda.
Çok güzel.
Hem yangında kullanacağız hem çiftçilerimiz üretimde kullanacak su deposu olarak bunları. Biz bunları öngörüyoruz önceden ve yapıyoruz. Ama bu topyekün birlikte mücadele edeceğimiz bir konu.
Aynen doğru.
Vatandaşlarımızı buradan da tekrar uyarmak istiyorum bu konuda.